Merhabalar, bize yurt dışında oturum izni almanın en kolay olduğu 3 ülkeyi sayabilir misiniz?
Elbette Sırbistan, Makedonya ve Karadağ.
Peki bu ülkelerde oturum izni alabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor?
Tek yapmanız gereken şirket kurmak.
Şirket kurduktan sonra oturum izni başvurusu yapabiliyoruz, öyle değil mi?
Elbette.
Peki kaç yıllık veriliyor?
İlk başta oturum izni Makedonya'da 1 yıllık veriliyor. Sırbistan'da da aynı şekilde 1 yıllık. Karadağ'dan emin değilim.
Sırbistan'da bazı durumlarda 3 yıl olduğuna dair duyumlar var yalnız.
Doğrudur. 1 ila 3 yıllık arasında verdikten sonra kalıcı oturum iznine başvuru hakkınız oluyor.
Peki Makedonya'da kaç yılda kalıcı oturum izni başvurusu yapmamız gerek?
Makedonya'da 5 yılda kalıcı oturum iznine başvuru yapabiliyorsunuz. Ancak devletin resmi organlarına baktığınızda sitelerine 3 yıl yazıyor.
Peki bu ülkelerde oturum izni almamızın ne gibi avantajı var?
Öncelikle vergi oranları oldukça düşük. Ortalama %10 ila %20 arasında değişen vergi oranlarına sahip bu üç ülkede.
Peki son olarak bu ülkelerde yaşayanlar Avrupa Birliği ülkelerine vize almak zorunda mı seyahat etmek için?
Elbette saydığımız üç ülkede Avrupa Birliği üyesi değil ancak kendi vatandaşlarına serbest dolaşım imkanı var. Türkiye vatandaşı veya herhangi bir ülkeden geldiyseniz Avrupa Birliği'ne üye olmayan, burada da yaşıyorsanız ikametgah kartınız yani oturum kartınızla beraber Avrupa ülkesinden hangi ülkeye gidecekseniz konsolosluğuna başvurarak vize alabilirsiniz.
Peki kısa sürede mi çıkıyor?
Evet, ortalama 1 ila 3 gün içerisinde dönüş alırsınız.
Yani genel olarak özetlersek Makedonya, Sırbistan veya Karadağ'da şirket kurarak oturum izni almanın avantajları arasında kolay vize almak ve düşük vergi avantajları ve daha ucuz bir yaşam standartları.
Evet, evet, evet.
Peki vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Aklınıza takılan sorular olursa yorum yapmayı unutmayın.
Peki teşekkürler.